Çok yoğun bir gün geçirdiniz. Tempolu, hareketli, aksiyon dolu, hararetli bir gün. O günün akşamında evinize gittiniz, dinlenmek için rahat kıyafetlerinizi giydiniz, üzerinize yorganınızı, battaniyenizi atıp yatağınıza girdiniz. Dinlenmek istiyorsunuz ve bütün yorgunluğunuzu tam üstünüzden atacaksınız. Alnınızda ufak bir ateş. Geçeceğini düşündünüz, sağa sola dönmeye başladınız. Bir 5-10 dakika sonra ateşiniz gittikçe artmaya başladı. Ve bir 5-10 dakika sonra artık siz sayıklamaya başladınız. Sizce o ateşinizi tarif eden kelime nedir?
Sana ben hummalı gizler büyüttüm.
Kelimeden Cümleye programımızın 9. bölümüne hoş geldiniz sevgili dostlar. Ben Uğur Yaşar. Kelimeler diyarına girdiğimiz bu programda 9. durağa geldik. 9. durakta sizlerle H harfinde humma kelimesinin ne olduğunu hep beraber inceleyeceğiz. Humma kelimesi Arapçadan Türkçe'ye geçmiş bir kelimedir. Yaygın olan, yaygın kullanımda olan 3 anlamı vardır. Bunlardan ilki hastalıkla beraber gelen şiddetli ateş, aynı zamanda nöbet. Bunu hemen cümle içerisinde kullanalım. 3 günden beri hummalı bir ateşi vardı. İkinci anlamına baktığımızda ise şiddetli ateş yapan bazı hastalıkların ortak adı. Beyin humması, lohusa humması, sarı humma ve lekeli humma bu tanıma uygundur. Üçüncü anlamı ise mecaz anlam, yani şiddetli arzu, ihtiras. İyi bir gelecek tayin etmek için hummalı bir çalışma yapıyordu. Ya da aşkının hummasından gözleri hiçbir şeyi görmüyordu. Sevgili dostlar, humma kelimesi edebiyatta pek çok yazar tarafından kullanılmıştır. Biz de iki tanesini seçtik, hemen sizlerle paylaşalım. Reşat Nuri Güntekin çalışma hummasına tutulur ifadesini kullanmıştır. Aynı zamanda Hüseyin Rahmi Gürpınar bende şiddet bir hummayı aşk var cümlesini kullanmıştır. Sevgili dostlar, şimdi humma kelimesinin geçmiş olduğu bir tekerlemeyi sizlerle paylaşalım. Habeş hemşire hırkalı hizmetçi hoppa hödüğe hummalı hummalı hürmet sundu. Bu tekerlemeyi de sık sık okumayı, özen göstermeyi lütfen unutmayalım. Kelimeden Cümleye programımızın 9. bölümünün sonuna geldik. Humma kelimesini detaylı bir şekilde inceledik. Bizlere görüşlerinizi, yorumlarınızı, fikirlerinizi yorumlar kısmından iletmeyi ihmal etmeyin. Düşünceleriniz bizler için çok önemli. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle esen kalın.